Şimdi bence bir Temmuz veya on bir Temmuz.
İnan hiç fark etmez.
Hiçbir şey fark etmez. Şey yaparım bunu. E, Temmuz, Ağustos günlükleri ne dersin?
Evet.
Bence mantıklı. Şimdi geçen ay olduğu gibi biz yine tenise geldik. İki gün önce de gelmiştik.
Evet, her zamanki halimiz.
Şimdi bir daha geldik. Duvardayız. Bir korta gidemedik ama farkındasın değil mi?
Ay evet ya. Bir şey diyeyim mi? Ben iki, ikiden önce ders alacaktım. Senin hesabında var ya, ben ikiyi dört geçe geldi aklıma.
Ee? Ya of.
Cidden alacaktım. Çok iyi olurdu.
Neyse. Sıkıntı yok. Öyle.
Bye.
Bye. Evet, yeni Bookstagram'ımız değil mi? Bookstagram deniyor buna. Şimdi burada böyle bir çekimler yapıyoruz. Evet, çok güzel.
Okuyoruz.
<laughs> Bu sefer editi ben yapmıyorum. Bu sefer bayağı kalabalığız.
Bu sefer ekip sıkı çalışıyor.
Dur bir dakika. Duygu.
Hello, ben yine buradayım.
Sinan, Furkan, Ramazan, Fatih.
Merhaba. Merhaba.
Ve gözüküyor mu şu an? Ben göremiyorum. Şu an biz editteyiz.
on numara beş yıldız.
Bir şey söyleyebilirsiniz mi?
Yeni videolar yakında. Takipte kalın.
Beklemede kalın. Geçen videoda Sinan'ı biraz harcadığım için şu anda kendisinden özür diliyorum.
Rica ederiz. Ha böyle es- esnek halimi koymuşsun. Hani pilates.
<laughs> Bye bye.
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 Bekle. Bir de ne Bu saatten sonra? Oğlum bak Betül'e bir şey söyleyecektim, unuttum ha. Oo, iyi oldu.
Senin bu gelinlik elbise işlerinden gına geldi biliyorsun değil mi?
Ben çok stresliyim zaten. Moralim bozuk.
Hep de sürekli de Pendik'e geliyoruz.
Batı Mahallesi, Karanfil Sokak. Bu Karanfil Sokak.
Kınalık bulamadık Gamze'ye.
Karanfil Sokağa gideceğiz.
Karanfil sokak, tamam.
Nasıl çekil oğlum?
Kameralarımıza bir şey söylemeyecek misiniz Gamze Hanım?
Evlenmeyin arkadaşlar. Evleniyorsanız da üç sene ancak hazırlıklarınızı tamamlayın, öyle evlenin. Bak bir dakika gösteriyor.
Duydunuz. Bir dakika mı? Tamam. Gamze ile üç buçukçu geziyoruz.
Keşke biraz daha
Yeni aktivitemiz. Neler aldın yine?
Üzüldüm şu an. Bir tane çift kişilik çarşaf aldım. Bir tane ayak havlusu aldım.
Hı.
Lastikli çarşaf.
Daha yeni gezmeye başladık. Etiketin yarısıymış. Belki ben de bir şeyler bulurum.
Leğen alayım mı sana?
Al. Farkında mısın? Bizim hep videolarda böyle bir yerleri geziyoruz. Sen bana diyorsun ki şunu alayım mı sana?
Alayım sana.
Sonra almıyor arkadaşlar.
Hayır, sen diyorsun ki bunu alsana bana diyor.
Ya da ben diyorum şunu alsana bana. Sonra almıyor.
Efendim baba. Evet.
Ekip yine burada.
Olur mu? Olmaz. Merhaba.
Derin konular bayağı konuşuluyor.
Aynen.
Furkan.
Ben direkt fokusu Furkan'a çevirdim burada. Merhaba.
Bitti mi planlar?
Bitti.
Bitecek bitecek inşallah.
İnşallah güzel videolar gelecek.
İnşallah.
Haftada bir benim kanalda bir gözüküyorsunuz.
Mesela işte bu cümlesi benim hoşuma gitti.
En son bir aylık vlog izleyeceksiniz. Ben bunu muhtemelen Temmuz-Ağustos günlükleri yapacağım.
Böyle şeyler için benim yanıma gelmeyin. Gidin onlara sorun.
Hem güzel hem kötü.
Onlar uygun bulduğu
Merakla bekliyoruz.
Duygu'nun fikriydi.
kötü yanı nedir?
Ne?
Temmuz-Ağustos
Onların uygun
Kötü yanı ne biliyor musun?
günlükleri birleşik yap dedin ya.
bulduğu takdirde bana zaten onlar getirir formatı dedi.
Biraz da böyle.
Şöyle.
Öyle demiş.
Betül tarzı.
İşte ama bizim...
Aman o binme binecek.
Pişt. Biz ikimiz bindik. Simge ile Eren'i orada bıraktık maalesef.
Ay evet ya.
Çünkü aylık akbilleri olmadığı için bu adadaki elektrikli araçlar, elektrikli oluyor değil mi bu?
Hı hı.
Elektrikli araçlara binemediler. Şimdi akbillerimizi onlara bıraktık. Yarım saat sonra onlar binecek. Ormanlık alanda çok güzel bir yer bulmuştuk aslında ama bu orman yangınları nedeniyle ormana işte giriş yasak olduğu için içeride oturamadık. E, sahilde de oturmak istemedik çok güneş altı olduğu için. Neden sadece ben konuşuyorum?
Bilmem, ben hala olayın etkisindeyim.
<laughs> Şeyin mi? <laughs> Arabanın mı? Neredeyiz?
Boğaziçi'ndeyiz.
Göstereyim hatta. Boğaziçi'ndeyiz. Bu sefer, evet, bu sefer tanıtım videosunu Boğaziçi'nden yapıyoruz ama benim kanalıma değil.
Okul değiştirdik.
Ekip burada bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Sen diyor mu orada? Pardon.
Ne oldu?
Son dedim. Tamam tamam sen al. Bir şey yok.
Ne zaman hazır olur tahminen?
Şu anda kurulum yapıyoruz.
Aa Furkan merhaba abi.
dokuzda başlayacaktık ama işler hiç tahmin ettiğimiz gibi gitmedi.
Bir saat olur, iki saat olur.
Fatih mikrofon takacağım sana.
Saat on.
Öyle. Tamam.
Sağlık.
Okey. Olduğu kadar.
Neden mutlu değilsin?
Çünkü saat on oldu. Ve bir saat uykumda geldim.
Ben de iki saat sadece uyudum. Bazen böyle şeyler olabilir çekimler için.
Güvenlik görevlisi gibi.
<laughs> Neyse.
Güvenlik görevlisi gibi.
Evet sendeyiz. Hayır hayır kalkma.
Bye.
Evet, bugün neredeyiz? Bilin bakalım. Siz biliyorsunuz zaten. Şu an İTÜ'deyiz. Ve burada.
Akademi Beyoğlu olarak
Ee?
Yine işimizin başındayız.
Ama bugün çekim yapamayacağız muhtemelen.
bir takım aksilikler yaşandı.
Gerekli yanımıza kişiyi veremedikleri için çekim pazartesiye kaldı. Biz buradan Mimar Sinan'a gideceğiz. Doğru mudur? Evet.
Doğrudur.
Biraz ama kampüsün tadını çıkaralım dedik.
Kampüs çok güzel. Daha gezemedik bile ama çok güzel gerçekten. Ben e, tanıtım döneminde on ikinci sınıftayken bir dört beş yıl önce gelmiştim. Zaten aklımda yer etmiştik. Kütüphanesi, spor salonu, kampüsün kendi içerisi gerçekten çok güzel. Umarım puanınız yeter ve buraya gelirsiniz. Çünkü ben aşık oldum.
Benim kanal iyice böyle üniversite tanıtım kanalına <laughs> döndü.
İzleyen varsa tercih döneminde.
Eğitim içerik.
Aylık vlogda bile üniversite tanıtım videoları ekliyorum buraya. Ben burada beni bulamazsınız ama Marmara'ya gelirseniz bulursunuz. Ben yine çay içiyorum tabii ki.
İletişim Fakültesi'nin önündeki çimenlerde buluşalım. Eylül, Ekim ayında okul açıldığında.
Evet, Ramazan bir şey söylemek ister misin?
Aynen, kızları bulun. Beni bulamazsınız.
Ramazan'ı da şeyde bulabilirsiniz. Akademi Beyoğlu'na gelin. Oraya da bekleriz.
Aynen öyle. Orada hepimizi bulabilirsiniz.
Evet, orada hepimizi bulabilirsiniz. Şu an Furkan ve Fatih Furkan'ın telefonunu aramaya gittiler. Furkan telefonunu kaybetmiş. Şaşırdık mı?
Hayır.
Hayır.
Abi niye kalıyorsun? Senden zaten milyon.
Benimkini de başlatır mısın? Oturmayı düşünmüyorum.
Oturacak mıyız?
Evet.
Bu ne sıra gecesi gibi ya.
Wow'un
Peki hedeflerinizi sorsam, hangi bölümü istiyorsunuz desem?
Ee, benim matematik mühendisliği veya malzeme mühendisliği hedeflerim var. Bakalım hangisi gelecek. İkisini de okumaktan memnuniyet duyarım.
İnşallah en çok hangisini istiyorsan o olur.
En çok matematik mühendisliği istiyorum.
Direkt başka hedef yok. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Umarım hedeflerine ulaşır arkadaşlarımız. Suna Hanım, Suna Hanım. Sonunda sizi yakaladık.
Buyurun Betül Hanım.
<laughs> Bir türlü anneme video çektiremiyorum. Diyorum ki hadi video çekelim. Diyor ki bu tipimle mi?
Doğruyu söylüyorum. İşten gelmiş oluyorum. Yorgun oluyorum.
E bir şey olmaz. Sen her haline güzelsin.
Teşekkür ederim. Senin gibi.
Şükür. Yeterince birbirimizi övdüysek. <laughs> Benim de saçım başım dağıldı. Ben bir şey diyor muyum? Bu kanalda benim her halimi gördüler. <laughs> Geçen.
Uyurken halini görmediler ama.
Evet, o kadarı da gör. Uyurken nasıl çekeyim? Şeyi bile şeyi bile gördüler, o maskeli yapmıştık ya Bursa'da.
Ben çekeyim uyurken seni. Uyurken ben çekeyim.
Hayır, olmaz. Evet, Suna Hanım bir şey söylemek ister misiniz? Suna Hanım mı dememizi istersin, Emek Hanım mı?
Hiç fark etmiyor anneciğim.
Tamam, bir şey söylemek ister misin?
Seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Bye. Beyefendi, yeni arabanız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Kazasız belasız inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olasın.
<laughs> İyi hadi, bay bay.
Yaşı uzun ola.
Tamam hadi biniyorum.
Hadi görüşürüz.
Öldüm o.
Hemen bittin değil mi ilk eşyadan? Neredeyiz?
Evimde.
Gamze'nin evinde. Çok duygusal bir an yaşıyoruz şu an. Evet. Evlenip gidiyorsun, beni bırakıyorsun. Şimdi Gamze'nin evini temizlemeye geldik.
Temizlik malzemelerimizi aldık. Evin biraz kaba pisliği var. Onu temizlememiz lazım.
Salonu göstereyim size.
Mutfağımıza git, mutfağımıza.
Mutfağı mı? Dur o zaman mutfağı göstereyim.
Küçük bir minnak bir mutfağımız var.
Şöyle böyle gözükür mü? Evet. Burada temizlik malzemelerimiz var. Dolaplar falan. İş bizi bekler.
Ay çok iş.
Kazım'a söyleyelim bardak az.
Neden?
Arada vloglarda Gamze'nin evine geleceğim. Arada değil, ben hep geleceğim. Arada göstereceğim evini.
Tamam.
Temizlenmiş halini gösteririm. Eşyalar gelince falan.
Eşyalar falan. En son hali.
Canım.
Üzülüyorum. <laughs>
Ben de. Aha. Kazım geldi. Size eniştemi de göstereyim. Size eniştemin bitmiş hali. Ama beş dakikada bittin ya. Daha hiçbir şey yapmadık.
Öldüm.
Hadi git hadi. Teşekkürler beni bıraktığın için.
Bir şey değil.
Şu kameralara alışır mısın artık? Hiç böyle
Kameralarla pek, pek aramız yok.
<laughs> kameralarla. Peki hadi öyle olsun.
Az önce denizden çıktık şimdi. <laughs>
Şu anda aylık vlogun editini yapıyoruz ve üç Ağustos'u doldurmalık video. Çok iyi değil mi?
Beni ilk kez toplu saçla görenler.
<laughs>
Ve sıfır makyaj.
Kanalda zaten sürekli Duygu var. Aylık vlog da var.
Ay evet.
Sakarya'da var. Diğer yerlerde var. Her yerde var.
Artık kameralara alıştım mecburen.
Duygu'ya da kanal açtıracağız bu gidişle.
Biraz.
Bizi izlemeye devam edin. Minibüs keyfi. Herkesin şemsiyesi yıkıldı. Bizimki hariç. Neden?
Şemsiyemiz yok.
Çünkü şemsiyemiz yok. <laughs> Söyleyecek şeylerimiz tükendi çünkü hepsini Sakarya Vlog'da harcadık.
Vlog izleyin, çok güzel oldu.
Evet. Sakarya Vlog yedisinde, aylık vlog on dördünde gelecek. Bunu izliyorsanız gidin Sakarya Vlog'u da izleyin.
Şuradan bir yerden çıkar.
<laughs> Şuradan ya da şuradan, ikisinden bir yerden.
<laughs>
Yine Gamze'nin çeyiz eşyalarıyla uğraşıyoruz. Bir türlü bitmedi işler.
Yapacak bir şey yok. Kankanı evlendiriyorsun.
Arkadaş olmak kolay değil.
Kolay değil.
Temmuz Ağustos günlükleri burada bitiyor ve biz ne yapıyoruz? Ekip, Furkan, Duygu.
Bugün biraz azız. Yine ben.
Evet, bugün üç kişi. <laughs> Evet, sonda da yine Duygu var. Biz burada üniversite videolarının kamera arkasını yapıyoruz. Değil mi Furkan?
Yes.
Bir kameraya baksaydım.
Mesaj gelmiş de.
Ama bir kameraya bakman lazımdı.
Tamam, özür.
Bir şey olmaz. Bir şey demek ister misin?
Ama mesaj gelmişti. Bir şey demek istemiyorum şu anda.
Çok emeklerin için <laughs> sana teşekkürler.
Çünkü
Renk kattın.
hep hepimiz emek veriyoruz burada.
Eylül'de görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.